Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu eş doğru parçaları. Tanıma bakalım. Uzunluğu eşit olan doğru parçalarına eş doğru parçaları denir. Eşlik şu şekilde gösteriyoruz. Eşittir var. Eşittirin üzerine dalgalı bir çizgi çiziyoruz şöyle. Eşlik sembolü ile gösterilir. Örnek yapalım hemen. beş santimetrelik bir doğru parçası çizdim. Buna A B doğru parçası diyelim. Bir tane de yine beş santimetrelik C D doğru parçası çizdim. Bunların ikisi de beş santimetre. Yani A B'nin uzunluğu, şu iki çizgi çizdiğimde A B'nin uzunluğu anlamına geliyordu. A B'nin uzunluğu ile C D'nin uzunluğu eşit. O zaman şöyle diyeceğiz. A B doğru parçası eşittir C D doğru parçası diyebiliriz. Uzunluklar eş olur. Uzunluklar eşit olur. Ee, doğru parçaların kendileri ise eş olur. Eşit ile eş, eş arasındaki fark o. Şimdi bir tane daha örnek verelim. Kaç santim olsun? yedi santimetre olsun. yedi santimetre. K L doğru parçası. Bir tane daha yedi santimetrelik T S doğru parçası olsun. Bu da yedi santimetre. İkisinin de uzunluğu aynı olduğu için ne diyoruz? K L doğru parçası eşittir T S doğru parçası diyoruz. Peki eş doğru parçalarına çevremizde örnek verebilir miyiz? Uzunluğu eşit olan her şey eş doğru parçasına örnektir. Mesela bu iki kalem. İki kalemin de uzunluğu aynı mı? Aynı. O zaman bu iki kalem eş doğru parçalarına örnek olarak verebiliriz. Mesela e, televizyonumuzun üst kısmı ile alt kısmı eş doğru parçalarına örnektir. Çünkü uzunluğu eşittir. Yine yanları eş doğru parçalarına örnek verebiliriz. Çünkü uzunluğu eşittir. Aynı şekilde pencere, kapı da örnek verilebilir. Mesela kapının şu yan kısımlarının uzunluğu aynı olduğu için eş doğru parçalarına örnek verebiliriz. Veya alt kısmı ve üst kısmı eşit olduğu için alt ve üst kısmında eş doğru parçalarına örnek verebiliriz.
Görüntüyü durdurup not alabilirsiniz. Yani şuna dikkat edin. Uzunluklar eşit olur. Uzunluklar eşit olur. Doğru parçalarının kendisi ise eş olur ve bu sembolle gösterilir. Şimdi verilen bir doğru parçasına eş doğru parçası çizme. Şimdi verilen bir doğru parçasına eş doğru parçası nasıl çizeriz? Ee, eğer düz bir çizgi ise yatay veya dikey düz bir çizgi ise bunu rahatlıkla çizebiliriz. Mesela A B eş bir şey çizerim. Kaç birim? bir, iki, üç, dört. Eğer dört birim çizdiğim her şey A B ile eşittir. Mesela C D. C D ile A B eşittir. Çünkü X de dört birim. Ve şu şekilde gösteriyoruz. A B doğru parçası eşittir C D. Veya buna dikey de çizebiliriz. Yatay veya dikey olması fark etmez. Buna ne diyelim? E F diyelim. E F. Bunların dördü de eş oluyor. Şöyle bir örnek verelim. Mesela üç birimlik bir tane doğru parçası. K L diyelim. üç birim olan her şey K L'ye eşittir. Şöyle yapalım. K L M N diyelim. K L doğru parçası eşittir M N doğru parçası. Eğer çizgimiz yatay veya dikey şeklinde ise çok rahat eş doğru parçası çizebiliyoruz. Peki doğrumuz çaprazsa veya doğrumuz diyorum. Doğru parçası düzeltiyorum. Doğru parçamız çaprazsa nasıl eş doğru parçası çizebiliriz? Bakalım şimdi K L doğru parçasına eş doğru parça çizelim. K'dan aşağıya doğru bir doğru parça çiziyorum nokta nokta şeklinde. L'den de yatay çizip bir üçgene tamamlıyorum bunu. Bir dik üçgene tamamladım. Bir üçgene tamamladım. Şimdi yatay ve dikeydeki birimleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim yatay. bir, iki, üç. üç birim dikey. Bir kenarı beş, diğer kenarı üç birim olan bir tane dik üçgen çizersem K L'ye eş doğru parça çizebilirim. Burada yatay beş, dikey üç bizim çizdiğimizde fark etmez. Mesela yatayı üç yapalım. Yatay üç birimlik bir yatay alalım. Şöyle. Dikeyi de beş birim şu şekilde alalım. üç birime beş birim. Bu iki noktayı birleştirirsek K L'ye eş bir doğru parçası elde ederiz.
M N diyelim. K L eşittir M N diyoruz. Farklı şekillerde de yapabiliriz bunu. Mesela şöyle yapalım. Yatay yine üç olsun. Dikeyi buradan alalım. beş birim aldık. Bakalım. üç birim. Sayarsanız üç birim olduğu görürsünüz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Bu iki noktayı birleştirirsek yine K L'ye eş bir doğru parçası çizmiş oluruz. Bakalım. T S diyelim. Yine K L ile T S eş oluyor. Eş T S diyebiliriz. Önemli olan yatay ve dikeylerden birinin beş, birinin üç olması. Farklı bir şekilde yapalım. Yine yatay beş. bir, iki, üç, dört, beş birim. Dikey üç. üçü buradan alalım. beşe üç birim. Ve bu iki noktayı birleştirelim. İki nokta olsun. Bu ne olsun? Y Z olsun. Yine K L eşittir Y Z diyebiliriz. Tamam, ekran görüntüsü alın veya videoyu durdurun. Bu sayfaya geçiyorum. Aşağıda verilen doğru parçalarına eş doğru parçası çizelim diyor. Şimdi önce bunu bir dik üçgene tamamlayalım. Şöyle bunu aşağı, bunu da yatay. Üçgeni şu şekilde de yapabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Fark etmez. İki türlü de olur. Burası iki birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Yani dik kenarları iki ve altı olan bir dik üçgen çizeceğiz. altı ve iki hangisinin yatayda hangisinin dikeyde olduğu önemli değil. Ben yatayı iki, dikeyi altı yapacağım. Yatayı iki yaptım şöyle. Dikeyi altı yapacağım. iki birim. bir, iki, Şöyle iki birime altı birim. Bu iki noktayı birleştirdiğimde birleştirelim. Ne diyelim? Harfleri kullanmışız bir kısmını. Yine K L diyelim. K L. ikiye altı, ikiye altı. O zaman K L doğru parçası eşittir A B diyebiliriz. A B doğru parçasına eşittir. Siz ekran görüntüsünü alıp siz önce kendiniz yapın. Gelin C D'ye bakalım. Dik üçgenimizi oluşturduk. Tekrar söylüyorum, şu şekilde de yapabilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz gibi yapın. Değişen bir şey olmayacaktır. Burası bir, iki, üç, dört birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş birim. dörde beş. Yatay veya dikey. Biri dört, biri beş birim olan bir dik üçgen oluşturalım şimdi. Ee, ben yatayı dört, dikeyi beş yapacağım yine. Değişen bir şey olmayacaktır. dört birim. Bu sefer beşi buradan alalım. dört birime beş birim. Ve iki noktayı birleştirelim. Buna da M N diyelim. C D ile M N doğru parçaları eş doğru parçalarıdır. C D doğru parçası eşittir M N doğru parçası diyebiliriz. Gelelim diğerine. Yine F'den aşağı doğru dikinelim. E'den de sağa doğru çizelim doğru parçamızı. üç birim burası. Burası bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim. üç birime yedi birim olan bir tane dik üçgen oluşturacağız. Yine istediğiniz yediyi veya üçü, istediğiniz yatay, istediğiniz dikey alabilirsiniz. Ben üçü bu sefer yatay alacağım. üçü yatay alıyorum. yediyi de dikey alacağım şu şekilde. Hepsini farklı şekilde yaptım. Farklı farklı görün diye. altı, yedi. Sayalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Birleştirelim. Uç kısımlara S T dersek eğer üçe yedi, üçe yedi, E F doğru parçası eşittir S T doğru parçası diyebiliriz. Ekran görüntüsünü aldıysanız geçiyorum. Şimdi buradaki örnekleri inceleyelim. Burada altı tane doğru parçamız var. Ve bunlar ikişer ikişer eş. Şimdi eş olanları bulalım. Hepsini dik üçgene tamamlayacağım. A B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim. bir, iki, üç, dört. dört birim. A B beşe dört birimlik bir dik üçgen. C D'ye bakalım. üçe bir, iki, üç, dört, beş, altı. üçe altı birimlik bir dik üçgen oluştu. E F'ye bakalım. dörde dört birimlik bir dik üçgen oluştu. G H. G H dörde beş birimlik. dörde beş birimlik. K L'ye bakalım. üç birime bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birimlik bir dik üçgen oluştu. N M'ye bakalım. dörde dört. Şimdi eş olanları bulalım. beşe dört olan hangisi var? G H var değil mi? A B ile G H eş doğru parçaları oluyor. A B doğru parçası eşittir G H doğru parçası. Diğerine bakalım. üçe altı. üçe altı hangisi var? K L var. O zaman C D doğru parçası ile K L doğru parçaları eş doğru parçaları oluyor. Bir tane kaldı. E F dörde dörtlük, M N de dörde dörtlük. O zaman E F ile M N de eş doğru parçaları oluyor. Tamam. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Geçiyorum. Bununla ilgili zaten bir tane örnek yapacağım sadece. Bakalım şimdi. Siz önce bir soruyu çözmeye çalışın. Şimdi beraber yapalım. A B doğru parçasının uzunluğu K noktasıyla hangi nokta arasında kalan doğru parçanın uzunluğuna eşit değildir diyor. Şimdi A B doğru parçanın uzunluğu K ile hangi noktayı birleştirirsek elde edilen doğru parçasının uzunluğu eşit olmaz diyor. Şimdi bakalım. A B doğru parçası ikiye üçlük bir tane dik üçgen oluşturuyor. K L'ye bakalım. ikiye üçlük bir dik üçgen oluşturuluyor. K D'ye bakalım. Oluşan dik üçgen ikiye üç. E F'ye bakarsak eğer yine ikiye üçlük bir dik üçgen oluşuyor. O zaman A B doğru parçası K E, K D, K F doğru parçalarına eş oluyor. Fakat K C'de ise, şimdi başka bir kalemle göstereyim bunu. K C'de ise şöyle bir durum var. Bakalım. üçe iki değil dörde ikilik. Şuraya temize çekeyim. K C'yi birleştirdiğimizde üçe ikilik değil dörde ikilik bir dik üçgen oluşuyor. Dolayısıyla K C'ye eşit olmuyor. Yani K noktasını C noktası ile birleştirirsek A B doğru parçasını eş doğru parçası elde edemeyiz. Yine konumuz bitti. Ee, diğer dersimiz iki doğrunun birbirine göre konu durumları olacak. Ee, diğer dersimizde görüşmek üzere. Ee, ama muhakkak test kitaplarınızdan konuyu pekiştirmek için test çözünüz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.